15 Eylül 2011. Şu anda Edirne'nin doğusunda bir otelden çekiyorum. Şu anda Edirne'de gün batıyor. Edirne gerçekten çok güzel bir yer. Osmanlı Devleti'nin 5 başkentinden bir tanesi. Bugün Selimiye Camii'ni, Kırkpınar yağlı güreşlerin yapıldığı meydanı, Darüşşifa'yı gezmek nasip oldu. Akşam inşallah Otel Şimşek'te konaklayacağız. Şu anda gelirken de görmüştük. Trakya Üniversitesi içinde bir yangının da dumanları yükseliyor. Bitki örtüsü son derece mümbit bir arazi olduğunu gösteriyor.